Evet, aylar sonra ilk Brawl Stars videom değil aslında, ufak bir video daha çektim de ona editlemeye uğraşıyorum şu an. O da yakın bir tarihte gelir. Evet, o da ona kapağını niye falan değiştirdim falan anlatıyorum zaten onda. O yüzden şey yapmayacağım. Neyse, bugünkü şey de gördünüz zaten, hiç şey yapmaya gerek yok. Ama bir şey diyeceğim, bu nasıl 29 taş ya? Bir ender kostüm için gayet iyi oğlum. Kazanma animasyonu olan ender kostüm oğlum. Bir de bir şey daha bakacağım. Oyun. Gel bizimle oyna. Heh, bunu zaten şimdi alacağız. Neyse. Şimdi. Ama bu videonun ana konusu zaten evet. Buzz Lightyear yeni bedava karakterimiz. Şöyle bir bakalım oğlum, bedava efsanevi star ödülü varmış lan. Çok iyi. Lan. Oğlum bunlar, ay bunlar sneak peek'lerde daha fazlaydı. Bir tane ne? Oğlum bunlar sneak peek'lerde daha fazlaydı lan. Neyse, bunlardan bol bol açacağız zaten. Neyse, ilk olarak kesinlikle Buzz Lightyear'ımı almak istiyorum.
Buzz Lightyear to the rescue.
Evet, gayet iyi. Sistem sesini de açayım. Aynen. Tamam, şimdi geliyoruz ve sınırlı süreli buzz ışık yılı. Ben şöyle seviye yapayım ben şunu, seviye geliyor zaten. Aynen. Burada.
I'd call that a success. Batteries are fully charged and ready to go. Greetings, I'm Buzz Lightyear. Yeah! To infinity and beyond!
Evet, Karakterimiz burada. İlk lazer modunu deneyeceğim. Buradaki en iyi şey tabii ki de kademe max olması.
Mission accomplished.
Şöyle liderlik tablosuna da bakayım mı Buzz Lightyear? Oha. Neyse, bu böyle olması çok iyi. Yani full gelmesi çok iyi. Zaten 4 Şubat'a kadar aktif yazıyor. Bunu da zaten o yüzden 4 Şubat'a kadar oyunumuzdan geldiğince oynayacağız. O zaman hadi karakteri seçmedim.
Yes! Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Evet. Şu mega ağaca da bakacağım. Ama sanırım mega ağaçta kullanılamıyor. O yüzden şimdi bir tek hesaplaşmada açalım lazer moduyla. Şimdi lazer modu insanları sıktığında insanları yakıyor. Yani sniper gibi.
Deneyerek öğrenmemiz gerek.
Roger that.
Teker teker söylüyorum. Yani hepsi max. O yüzden genellikle bir şey yapamıyoruz. Şimdi şöyle bir sen de alalım. O tara ölür.
Mission accomplished.
OP bu karakter. Ama öleceğim. İşi şimdi lazer modu bayağı OP'ymiş. Bu arada. Ultim var.
My mission's complete.
Güzel. Burada var.
To infinity and beyond.
Sezon kupasına ekleniyor. Bu çok iyi. Sezon kupasına eklenmesi çok iyi. Ve bunu bir 10 maç falan aldım mı direkt şey olur.
Yes!
Neyse, sıradaki mod.
Yeah!
Kılıç modu. Bu tank gibi. Böyle bu 60 can 23 vuruyor bu.
Let's make things interesting. Let's make things interesting. Buzz Lightyear at your service.
23 60 abi çok. 6000 can 200 o 200 ha, çok beynin gitti dur. 6000 sağlığı var. 2320 saldırı hasarı var. Ve lazer çılgınlığı adında bir süper var lazer modunu.
To infinity and beyond.
Kılıçla da şimdi deneyeceğimizde 9000 sağlık, bu çok iyi. 2 9 doğru tamam. 2400 saldırısı var. Yani saldırı hasarı var. Ve yardıma geliyorum adında da bir süperi var.
Let's make things interesting.
Bunu da şimdi denemeyeceğiz.
Turbo Boost, activate!
O yüzden şimdi öncelikle kılıç modunda Buzz Lightyear'ı deneyelim. Tahminimle en çok kılıç modunda oynarım ben. Ama tahminimle. Neyse bir girelim.
Buzz Lightyear to the rescue!
Oha.
Mission accomplished.
Şu anda 1000 canım var.
Ben şu an botlarla oynuyorum. Nerede bu?
Call that a success.
Son adama da ultimi atacağım.
To infinity and beyond. Hey!
Bunun ultisi çok güzel. Bunun ultisi.
Mission accomplished.
Ultisi gayet iyi.
Buzz Lightyear, come in peace.
Sorsanız direkt fuck
Mission accomplished.
şık uçuyor ve şak vuruyor. Evet, şimdi sırada kanat modu var ve bunun içinde bakıyoruz. Bu arada hepsinin kazanma animasyonu farklı. 7200 sağlık var. Çarpı 2. Yani normal iki tane şey atıyor. Bir tanesinin saldırısı normalde 2000 ama iki tane attığı için ve ikisi de tutarsa 4000 hasar vuruyor, bu iyi. Ve şık uçuş. Bunu da yine gösteririm. Ama ondan önce şuradan geliyorum ve
Super rare.
evet, o zaman hazır verip yeni diğer modu da son modu da deneyelim. Şu aksesuar da göstermedim. Hiper şarjı da göstermedim. Hiper şarj hiçbir şey yapmıyor bu arada. Hiper şarjın bir olayı yok. Sadece hız hız ve şey güçlendiriyor.
Roger that.
Bu da dash atıyor yani. Dash da kullanmak istemiyorum. O benim en büyük sıkıntılardan bir tanesi ama bu modu sevmedim. Bu mod kötü. Şu ultimi de göstereyim.
Hey!
Ulti çok ulti atış. Evet, iyi aslında. İyi. Ya ultinin animasyonu iyi.
Mission accomplished.
Ama çok da beğenmedim.
Az önce Barley ulti kullandık zaten. Böyle işte. Karakter böyle.
Buzz Lightyear at your service.
Yani bir de bir şey daha göstereceğim. O da dur, bu değil, klip. Aynen. Mega ağaç. Mega kumbara vardı biliyorsunuz. Onun yerine Mega ağaç geldi. Evet ve bana soracak olun. He, şunu almayı unuttum. Heh. Öncesini yese. Ki bence iyi bir değişiklik. Bu arada şu
Oops! Sometimes a lady has to be the bad guy.
şeyde göstereyim Şey bakacağım. Yani sadece şeylerine, bulundukları yerlere bakacağım.
Slow and steady wins the race.
Don't mess with my crew.
<laughs>
Öyle işte, çok bir şey yok onun dışında başka. Daha bunlar falan gelmediği için. Bu arada Buzz Lightyear aşamalı kullanılamıyor. Yani aşamalı kullanılırsa zaten çok şey olurdu. Onun dışında bir de ustalığını göstereceğim.
Yeah.
Ha, bir de mega, mega, mega ağaçta şeyini gösterip bitireceğim. Şunu da
Roger that. Yeah.
Evet, kendisine özel ustalık da var. Bayağı hızlı hem de. Bir maçta atsam hem de o kadar da şey de değil. Mesela şu an kitime bakıyorum mesela. Nerede kit? Heh, kite bakıyorum mesela.
Claws of love. You've got a face for failure.
Mesela normalde altın 2'ye geçtiği şeyde altın 3 oluyor. Oh.
To infinity and beyond.
Yani kolay kasması zaten geçici süreliğine geldiği için
Mission accomplished.
bayağı oynarım ben bununla. Ben bununla bayağı oynarım. Bir de sonsuzluk ve ötesine diye de ünvan var. O ünvanı da isteriz. Neyse. Son olarak bir de Mega Ağaç'ta bir round atayım. Sanırım bunu da kullanılamıyor şey. Evet, robot alalım. Yo, balda kaymak gibi kullanılabiliyor. Ne zamanlı patlama. Bunu ilk kez gördüğüm için bir şey seçmem çok zor. Neyse. Ben şey seçeyim. Bilmiyorum çünkü o modu bilmiyorum ki. Karşıda bir Buzz Lightyear olur kesin. Bizim takımda var zaten. Aynen var. Evet, bedava karakter oğlum.
Let's go get him.
Robot. Aa, şu. Ben.
Tamam, biz aldık. Sakın ölme. Tamam. Ay, robotu kesiyorlar, robotu kesiyorlar, robotu kesiyorlar, robotu kesiyorlar. Tamam, bu bende, bu bende, bu bende, bu bende. Al, kaç. Hayır. Alırsın, alırsın abi. Biz kesin kaybettik. Oğlum, ben bu modu ilk kez görüyorum ama. Ay, ben bu bana ne oğlum? Bir haksızlık, ben bu modu ilk kez görüyorum. Ay, çok yok artık. Çabuk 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 çabuk. Aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Geber, geber, geber. Ay. Neyse tamam, kestik. Aldık en azından. Paketli teslimat. Ah, çok zor. Ay, modu ilk kez gördüğüm için bayağı benim için sıkıntı. Ama biz tıpkı Buzz Lightyear şu an. Mis sattım. Tamam, yavaştan da yetişiyoruz. Comeback geliyor gibi. Ama birazcık şey yapmak gerekiyor. Biraz yaklaşırsak çünkü bu ışınlar adamlar alırsa biz bittik şu an. Ki evet, yüksek ihtimalle de öyle olacak. Abi bana ne ya? Modu ilk kez görüyorum. Hadi. Bu kadar. Bu kadar. Nasıl yaptık bilmiyorum. Vallahi söylüyorum, nasıl yaptık bilmiyorum.
Rare. Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bir kere de şey olsun. Şimdi. Neyse. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.